Arkadaşlar merhaba, Rıza Akın Kayar Coğrafya kanalında matematik genel tekrar videolarımıza devam ediyoruz. Üçüncü videomuzla karşınızdayız. Şimdiki konularımız kümeler, fonksiyon ve işlem konuları olacak arkadaşlar. Bu konulardan garanti iki tane sorumuz var. Üçüncü sorunun da çıkma ihtimali mevcuttur. Biraz detaylı bir anlatım yapmaya çalışacağız. Başlayalım. Kümelerde iki bin on sekiz senesinde çıkmış olan sorumuzdur. Kümelerle ilgili öncelikle buradaki bazı işaretleri bir hatırlayalım arkadaşlar. Bu kesişim sembolümüzdü. Ortak elemanlar demektir. Bu birleşim kümelerin ortak elemanları hariç bir araya getirerek oluşturduğumuz kümedir. Yani şudur aslında, A birleşim B kümesi dendiği zaman A ve B kümelerini bir araya getiriyoruz ama ortak elemanlarını bir defa alıyoruz şeklinde düşüneceğiz. Bu da fark işlemi. A fark B olarak gördüğümüz zaman A'da olup B'de olmayan elemanlar. B'de olmayan elemanlar demektir. A'nın B'den farklı elemanları demektir bu sembolümüzde. Kümelerden çıkan sorularda e, genellikle temel çıkar sorumuz. Çok zor bir soru stili yok K P S S'de kümelerin. Eğer kümeler konusuna bakmadıysanız şu kalan dört beş günde hemen bir bakalım. Garanti bir netimiz olsun eğer çıkarsa diyoruz. Şimdi soruya dönecek olursak bizden ne isteniyor arkadaşlar? A kesişim B fark C'yi istiyor öncelikle. A ile B'nin kesiştiği yere bakalım. A ve B kümelerinin kesiştiği bölge burası. Yani A B kesişimine giren meyve türlerimiz erik ve nar. A B kesişiminin C'den farklı elemanları. Yani A ve B'nin kesişiminde olsun ama C ile ilişkisi olmasın. Şöyle C kümesinin rengini şöyle bir değiştirirsek C'nin elemanlarını almayacağız. Yani kimi almam gerekiyor burada? Eriği almam gerekiyor. Bu kümenin elemanı erikmiş arkadaşlar. Hemen yanındaki ifadeye bakalım. Yanındaki ifadede kim var? Bu defa C fark A birleşim B. A birleşim B ne demekti? A ve B kümelerini bir araya getirmek demekti. Yani bizden istediği şu. Eleman C'de olsun. A veya B'den herhangi birinde olmasın. O eleman da kimdir? Elmadır arkadaşlar. Ve işte bizim sorumuzun cevabı da erik ve elma olarak bulunur diyoruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bu sorumuz iki bin on dört K P S S sorusu. Yukarıda bir işlem tanımlamış. Ne diyor? X ve Y kümelerinin simetrik farkı X'in Y'den farkıyla Y'nin X'ten farkının birleşimiyle bulunur. Yani burayı anlamak için bir şekil çizme ihtiyacı hissettim. Bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar kümeler konusunda. Hemen iki tane küme çizelim şöyle. Birisine X diyelim, birisine Y diyelim. Bu X olsun.
Bu da Y olsun. İlk başta diyor ki x'in y'den farklı olduğu yerler. X'in y'den farklı burası. Diğeri de y'nin x'ten farklı olduğu yerler. O da burası. Bunları birleştireceğim diyor. Yani görüntü bu olmalı. Simetrik fark dediğimiz yerde aslında kim yok? Kesişim dışındaki e, bölgeyi alıyoruz yani. Şimdi sorumuza bakalım. Burada da simetrik farkı kullanacağız. Hemen diyor ki K'nın K ve L'nin simetrik farkından farklı elemanları. Şimdi buraya K diyelim. Buraya da L diyelim. Şimdi K'nın K kesişim L'den farklı elemanları. Pardon, K bir, e, simetrik fark L'den farklı elemanları. K kümesi burası arkadaşlar. Bu K kümesinde olacak, taradığımız yerde olmayacak. Neresidir orası? Bunların kesişim yeridir. Yani K kesişim L'dir. Buranın bahsetmeye çalıştığı yer. Tekrar söylüyorum. Buraya dikkat edelim. Zor bir soru değil kesinlikle. Sadece kafa karıştırabilir diye şöyle bir tekrarlayacağım. Hemen on saniye. Şimdi dedik ki arkadaşlar K ve L kümelerinin simetrik farkı burası. K ve L'nin simetrik farkı burasıysa K'nın buradan farklı elemanları kimler? Şimdi K kümesi bütün burası. K kümesinde olan ama bu taradığımız yerde olmayan bölge neresi? Burası. Burası da neye denk geliyor? K kesişim L'ye denk geliyor. Diğer tarafa devam edelim. Yine K ve L'nin simetrik farkıyla alakalı bir şeyler sormuş. Onun için simetrik farkımızı temizleyelim. Diyor ki bu defada K ve L'nin simetrik farkıyla L'nin kesişimi. E, K ve L'nin simetrik farkı şu an taramış olduğumuz bölge. L'nin burayla kesişimi neresi? Bu bölge. E şimdi ikisini birleştirecek olursak bizden istediğine burayla burayla burayı birleştir diyor. Az önce bulmuştuk burayı K kesişimleri hatırlarsanız. E burayı birleştirdiğiniz zaman hangi kümeyi elde etmiş oldunuz? L kümesini elde etmiş olduk diyoruz arkadaşlar. Kesinlikle zor bir soru değil. Şekil üzerinde hemen çizerek durumu gördük. Kümelerden e, soru çıkma ihtimali diğer konulara göre, yani fonksiyon ve işleme göre düşüktür. Fonksiyon ve işlemden garanti bir sorumuz var arkadaşlar. E, kümelerle alakalı dediğim gibi bu tip sorulara bakarsanız eğer şekil gösterme, e, bölge bulma şeklinde eğer soru çıkarsa buradan geleceğini düşünüyoruz. Devam edelim. Şimdi fonksiyona başlarken fonksiyonla ilgili bir iki bir şey söyleyeyim. Fonksiyonda gelen soru tiplerinin yüzde doksanı değer bulma üzerine. Mesela şu an görmüş olduğunuz soru değer bulma sorusudur. Değer bulmanın mantığı şudur. Fonksiyon içerisinde mesela fx eşittir beş x artı beş şeklinde ya da beş x artı üç şeklinde fonksiyon olsun. f iki nedir dendiği zaman burayı buraya benzetiyoruz. Aynısı olacak şekilde x yerine değer yazıyoruz. Bulduğumuz sonuçta bu ifadenin değeri oluyor. Mesela bunu yapalım.
X yerine iki yazdığımız zaman sonucumuz ne çıkacak? on üç gibi. Bir tane daha görelim. Mesela fx artı üç olsun. Şöyle. Bu da x kareye eşit olsun. F dört kaçtır diye sorsun bize. Gelip burada x yerine dört yazmayacağız arkadaşlar. İçeriği dörde benzetmeye çalışacağız. Yani x yerine ne yazmam gerekiyor benim? bir yazmam gerekiyor. O zaman f dört neye eşit olur? bire eşit olur diyeceğim. Bu düşüncelerle sorumuza bakalım. Şimdi bana sorulan şu. F'in içinde f bir var. Bu şu demek. Önce içerideki f biri bulalım. Bu bulduğumuz değeri tekrar f'in içine yazarak yine bir sonuç bulacağız. O da cevabımız olacak. Şimdi f biri bulmak için gelip x yerine bir yazmıyorum. Burayı bir yapmaya çalışıyorum. Nasıl bir yaparım? üç x eşittir bir. X ne olmalıdır? bir bölü üç olmalıdır. O zaman x yerine bir bölü üç yazarsak kimi buluruz? f biri buluruz. f bir ne olacak? bir bölü üç artı bir. Yani f birin değeri ne çıktı? dört bölü üç. Bitti mi? Bitmedi. Burayı ne bulmuş olduk şu anda? dört bölü üç bulmuş olduk. Şimdi neyi bulmamız lazım? F dört bölü üçü bulmamız lazım. F dört bölü üçü bulmak için gelip yine burada içeriği bu defa ne yapmaya çalışıyorum? dört bölü üç. Nasıl yaparım? üç x eşittir dört bölü üç. X buradan ne çıktı? dört bölü dokuz çıktı. X yerine şimdi ne yazacağız? dört bölü dokuz yazacağız. Hemen yazalım. X yerine dört bölü dokuz yazdığımızda f dört bölü üç neye eşit olacak? dört bölü dokuz artı bir. Yani sorumuzun cevabı olan on üç bölü dokuz ifadesini bulmuş olduk diyoruz arkadaşlar. Kesinlikle zor bir soru değil. Çıkmış bir K P S S sorusuydu. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz. Yine bakın değer bulma sorusu. Yani az önceki soru ile bu soru zaten son beş yılın soruları bunlar arkadaşlar. Benzer tarz sorular. Hemen şuradan giriyorum olaya. F sıfır ikiye eşitmiş. F sıfır ne demek? X yerine sıfır yazarak bulduğumuz bir değer. X yerine sıfır yazdım yukarıdan. Ne oldu? A gitti. B bölü iki oldu. E bu işlemin sonucu iki ise B dediğimiz şey kaçmış? dörtmüş. Hemen bir aşağıdaki bilgiyi kullanalım şimdi de. Diyor ki f'in içinde f sıfır var. E, f sıfırın değeri kaç zaten? iki değil mi? f iki kaça eşit o zaman? altıya eşit. Şimdi yukarıdaki fonksiyonda burada x yerine iki yazıyorum. X yerine iki yazdığım zaman iki a b'yi dört olarak bulmuştuk. Bölü iki. Bu işlemin sonucu da kaça eşitmiş? altıya.
O zaman iki a artı dört neye eşit olur? on ikiye. iki a sekize. A dediğimiz değer de dört olarak bulundu. E şimdi A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Gidelim fonksiyonumuzu yazalım. Yani bu fonksiyonun orijinali neymiş? Fx eşittir dört x artı dört bölü iki. Bir iki parantezini alıp böldüğümüzü düşünürsek fonksiyon aslında neye eşit oldu? iki x artı ikiye. X yerine sekiz yazar mısın diyor. Yazarım. Sonuçta çıkar on sekiz çıkar dedik. Yine değer bulmayla ilgili bir soru. Fonksiyondan garanti bir soru çıkacak arkadaşlar. Çıkacak olan sorunun tarzı yüzde doksan ihtimalle bu şekilde değer bulma olacak. Hemen bir sonraki çıkmış sorumuza bakalım. Ne diyor? Gerçel sayılar kümesine tanımlı bir f fonksiyonu bu eşitliği sağlıyor. Nasıl bir eşitlik bu? Fonksiyonun içi dışına eşit diyor arkadaşlar. Fonksiyonun içi dışına eşitse şunu yazacağım. X eksi iki bölü üç, iki x artı bir. E burada bir içler dışlar çarpımı yaptım. altı x artı üç neye eşit oldu? X eksi ikiye, beş x eksi beşe, x'i de buradan ne olarak bulduk? Eksi bir. Eğer şayet siz f'te içeriye eksi bir yazarsanız işlemin sonucunu eksi bir olarak bulursunuz. A dediği değer eksi birdir dedik arkadaşlar. Yine değer bulmayla alakalı bir sorudur. Geçtik. Bakalım yine bir değer bulma sorusu. K P S S'nin tarzı bu zaten. Yani fonksiyonda gelip böyle çok ilginç şeyler beklememekte fayda var. Bir de bu tarz işlemler yaparken bakın bize f ikiyi soruyor. E, G dördü vermiş. E, F ile alakalı tam bir bilgi yok zaten. Fonksiyonlar bilinmiyorlar. Mesela burada gelip G dördü bulmaya çalışırsam yine bir G'li bir ifade çıkıyor karşıma. Nasıl başlamalıyım soruya? Gelip burada x yerine üç mü yazayım dördü bulmak için? Veya dört mü yazayım burayı dört yapmak için? Evet. Bu tarz sorularda arkadaşlar genellikle yapacağımız işlem şu. Bize neyi soruyorsa onu götürüp bir yukarıda yerine yazıyoruz. Ne lazım bize? Bunu bulmak için ne lazım? Bunu tespit ediyoruz. Geldik x yerine iki yazdık. Ne olacak? f iki artı g iki bölü iki eşittir. ikinin karesi dört. iki kere iki dört. Eksi üç. Yani f iki artı g iki bölü iki beşe eşitmiş. Sonuç olarak f iki artı g iki kaçmış? onmuş arkadaşlar. Ne dedik? Ne sorulduysa onu yazarak başlarsanız ne lazım onu bulursunuz. Bize ne lazım? f ikiyi bulmak için g iki lazım arkadaşlar. G iki lazım olduğu için bu f değerlerini yukarı doğru götürmeyeceğim. Aşağı doğru çekeceğim. Onun için G yerine öncelikle ne yazıyorum? üç. G yerine üç yazdığım zaman burası ne oldu? G dört. G dört neye eşit?
G üç artı dörde. E biz G dördün değerini zaten biliyoruz. G dördün değeri on. O zaman G üç değeri kaç? altı. Şimdi gelip x yerine iki yazdığım zaman bu defa G üç neye eşit olacak? iki yazdığımda G iki artı dörde. E ben G üçün değerini az önce bulmuştum altı olarak. O zaman G ikinin değeri kaç olmalı? iki olmalı. G ikinin değeri şayet iki ise burada F ikinin değerinde kaç olduğunu söyleriz? sekiz olduğunu söyleriz arkadaşlar. Kesinlikle yapılacak bir sorudur. Zor bir soru değil. Kabul etmiyorum zorluğunu. Devam. Bu sorumuzda yine iki bin on dokuz K P S S sorusu arkadaşlar. Geçen seneki sınavın sorusu. Yine bakın değer bulma sorusu. Yani iki bin yirminin sorusu da yine değer bulma olacak. Fonksiyonla alakalı. Sorumuzun tarzı da bu. Yani bu videoyu izledikten sonra bir de bir, bir tane testte dört beş tane değer bulma sorusu bulup da çözdüğünüz zaman fonksiyon netimizi garanti altına almış olacağız inşallah. Şimdi ne anlatıyor fonksiyon? Diyor ki eğer x değeri diyor tekse bu fonksiyonu kullanın, x değeri çiftse bunu kullanın diyor. Ben de diyor işlemin sonucunu ne buldum? bir buldum. Şimdi birden yola çıkarak güzel yorumlar yapabiliriz burada. Nasıl bir çıkar? İşte iki olması lazım, dört olması lazım şeklinde. Bunun yerine şöyle de düşünebiliriz. Başlayalım bir işleme, bakalım ne çıkıyor. F altıyı bularak başlıyorum arkadaşlar. altı çift bir sayı olduğu için aşağıdaki fonksiyonu kullandık. altı bölü ikiden ne çıktı sonuç? üç. Bu çıkan sonucu bir daha fonksiyonda içine yazacağız. Bileşke durumu var çünkü. Buradan devam ediyor ya işlem. Ee, X yerine üç yazdığım zaman bu defa ne çıktı sonuç? on çıktı. Bu çıkan sonucu bir daha fonksiyonda yerine yazdım. on çift sayı olduğu için hangi fonksiyonda yerine yazdım? Aşağıdaki fonksiyonda sonuç ne çıktı? beş. Bir daha bu defa beşi yazıyoruz. Nereye yazıyoruz? Tek sayılar için olan kısma yazdık. Ne çıktı sonucumuz? on altı. F on altıya bakıyorum. Çift olduğu için aşağıdaki fonksiyonu kullandım. sekiz. F sekizi yazdım. Çift olduğu için yine ikiye böldüm. dört. Zaten sorumun cevabı da buradan gelecek. ikiye böldüm. Bir daha iki. ikiye böldüm. bir. Ne çıktı? Kaç tane işlem yaptık bunu bulmak için? bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane işlem yaptık. O zaman sekiz tane f olması gerekiyor burada bu sonucu bulmak için diyeceğiz. Yine güzel bir soru, yapılabilecek bir soruydu arkadaşlar. Devam ediyorum.
iki bin on sekiz K P S S sorumuz. Bileşke fonksiyonuna alakalı bir soru. Yine değer bulmaya yönelik bir sorudur. Yani fonksiyonu bulmaya yönelik bir sorudur. Şimdi bileşkeden bahsedelim. F bileşke G var. Bir de G bileşke F var. Çok böyle derin bilgiler bilmemize gerek yok. Kümeler, fonksiyonu, işlem konusunda. F bileşke G'yi nasıl tarif ediyoruz? Sağdaki fonksiyon soldakinin içine yazılır diyoruz arkadaşlar bileşke bulunurken. Yani F'i de kimin içine yazacağım? G'nin içine yazacağız. Eğer F O G'u bulacaksak, G O F'u bulacaksak da F'i G'nin içine yazacağız. Sağdakini soldakinin içine yazacağız arkadaşlar. Soruya bakalım. Abi gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde diyor iki tane fonksiyon tanımladık. Bu fonksiyonların bileşkeleri sollu sağlı yer değiştirseler de aynı çıkıyor diyor. E bulalım bileşkeleri. Öncelikle F bileşke G'yi buluyorum. F bileşke G için kimi kimin içine yazmam lazım? Sağdakini soldakinin içine. İçine yazmaktan kastımız şu. G fonksiyonunu alıyoruz. X gördüğümüz yere yazıyoruz. Yazalım. Ne yazıyoruz bu arada biz? F bileşke G'yi yazıyoruz. Onu da belirteyim şöyle. Hemen altına da işlemi yapalım arkadaşlar. A çarpı üç x artı bir artı üç eşit olacakmış. Bu defa hangi fonksiyona? Gof'a. Yani kimi kimin içine yazacağım? Sağdakini soldakinin içine, F'i G'nin içine yazacağız. üç çarpı ax artı üç artı bir. İşlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Ne çıkacak? üç a x artı a artı üç oldu. Karşısı da üç a x artı dokuz artı bir oldu. üç a x'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. A artı üç neye eşit oldu? ona. A'yı da buradan kaç olarak bulduk? yedi olarak bulduk. Bileşke fonksiyonla ilgili güzel bir soruymuş. iki bin on sekiz sorusuydu bu da. Şimdi gelelim işlem meselesine. İşlem soruları çözülürken fonksiyondaki mantık birebir aynı. Burada tek fark iki tane bilinmeyen kullanıldığından dolayı soldakini soldakinin yerine, sağdakini sağdakinin yerine yazıyoruz arkadaşlar. Yine K P S S'de yüzde yüz çıkma ihtimali olan bir konudur. İşlem bu zamana kadar bütün sınavlarda çıktı. Bir değişiklik olmazsa bu önümüzdeki sınavda da bekliyoruz. Bir bakalım soru tarzlarına, yine son yapılan dört sınavın sorularına bakalım hemen. Şimdi ne demiştik? Soldakini soldakine, sağdakini sağdakine.
Burada soldaki A o zaman X olarak değerlendirip geldim buraya yazdım. X yerine A yazdım. Yani ne oldu burası? A eksi bir faktöriyel. Arası çarpma. Sağdakini de Y yerine yazdık. bir arttıracağız. Yani ne yazacağız? Y faktöriyel. Aşağıya geldik. A eksi bir soldaki bir çıkardım. Yine ne yazdım? A eksi iki faktöriyel. Buraya niye Y yazdık? Bu A olacaktı. Aynen. Devam. Ee, bu çarpım durumunda sağdaki için A yazdık. Ne oldu? A artı bir faktöriyel oldu. Şimdi faktöriyeldeki mevzu neydi? Büyük olanları açıp da küçük olanları yok edebiliyorduk. Mesela şu A artı bir faktöriyeli A faktöriyel çarpı A artı bir olarak düşünsem şu A faktöriyeller gitse. Bu A eksi bir faktöriyeli A eksi iki faktöriyel çarpı A eksi bir olarak düşünsem A eksi faktöriyeller gitse şöyle. Kim kaldı geriye? A eksi bir bölü A artı bir kaldı. Sayıları da küçük vermiş ki içler dışlar çarpımı yaparsak veya direkt de görebilirsiniz burada. Sıkıntı yaşamayalım. iki A eşittir sekize. A'yı da buradan dört olarak bulmuş olduk. Aynı fonksiyon gibi değer bulmaya yönelik bir soruydu bu sorumuz da. Devam ediyorum. Bir diğer çıkmış sorumuz. Diyor ki sıfırdan farklı gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı üçgen işlemi x ve y sayıları için tanımlanıyor. üç işlem bir bölü dört işleminin sonucu kaçtır? Yapalım hemen. Götürüp ne yapacağız? Yerine yazacağız. Yazalım. üç ve bir bölü dördü yazdım. Soldakine üç, sağdakine bir bölü dört. X ve y'nin konumuna göre burada yerleri değişik. Yazalım. Ne çıkıyor? üç işlem bir bölü dört oldu burası. Artı. iki çarpı. Şimdi y, y dediğimiz burada bir bölü dörttü. Buraya gelip bir bölü dört yazarsam ne olacak? Burası dört olacak. dört işlem. X yerine de ne yazmamız gerekiyor? üç. bir bölü üç oldu burası. Burası karıştı. Evet. X yerine ne yazacağız? üç bölü bir bölü dört. Yani bu işlemin sonucu kaç çıktı? on iki çıktı. Şimdi işlem fonksiyon kolay kolay diyorsun. Bak ne oldu? Evet, birazcık ortalık karıştı burada. Panik yok ama. Şimdi işlemle alakalı soru çözerken, fonksiyonla alakalı soru çözerken tanım kısmına işlemleri bu şekilde verdiyse bulduğunuzu bir daha götürüp yerine yazın. Yani şunu bir daha götürüp işlemde yerine yazıyorum. Yani bu defa x yerine ne yazıyorum? dört. Y yerine ne yazıyorum? bir bölü üç. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Bunu yazdığınız zaman da bu çıkacak. Çıkmalı. Yani başka şansımız yok. Çıkmasa yandık. Bakalım. X yerine dört yazdım. dört işlem. Y yerine bir bölü üç yazdım. bir bölü üç oldu.
Şöyle artı iki çarpı x yerine ne yazacağız? dört yazacağız. O zaman burası ne olacak? bir bölü dört olacak. Pardon. X yerine dört yazınca bir bölü dört burası olacak. Y yerine bir bölü üç yazınca bakın burası da üç oldu. Dedik bakın bu çıktı. İşleme devam. X yerine dört, Y yerine bir bölü üç yazdık. Yine sonuç ne çıktı? on iki çıktı. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Bize ne soruluyordu? Bize sorulan hangisi? üç işlem bir bölü dört. Yani şunlar. Bunlar kalsın. Diğerlerini yok edelim arkadaşlar. Nasıl yok ederiz? Bunun katsayısı iki olduğu için buraya gelip eksi iki ile çarparsak ne olacak eksi iki ile çarptığımız zaman? Bunlar gidecekler. Burayı eksi iki ile çarptığım için bunun katsayısı ne oldu? Eksi dört tane oldu. Burası da eksi yirmi dört oldu. Taraf tarafa topladığınız zaman burada bir tane var. Burada eksi dört tane var. Kaç tane kaldı? Eksi üç tane bu işlem kaldı. Bu işlemin sonucu da ne çıktı? Eksi on ikiymiş. İki tarafı da eksi üçe bölersek ilk üç işlem bir bölü dört. Sonucumuz ne çıktı? dört. Eksi bir, eksi on iki nereden geldi? Eksi on iki ile e, şey eksi yirmi dört on iki topladık. Eksi on iki bulduk. Zor bir soru değil. Yine alışkanlık haline gelmesi gereken bir harekettir bu. Eğer işlem çözerken bir işlem daha çıkarsa onu tekrar yerine yazıp bu şekilde birbirlerini yok edecekleri bir kıvama getirdik sorumuzu. Güzel soruymuş. Seçici bir soru olmuştur çıktığı sene. Devam edelim. Bu sorumuz da iki bin on dokuz sorusu arkadaşlar. Geçen senenin sorusu. Bir işlem üçü soruyor. Bir işlem üçü bir yıldız işleminde şöyle getirip yerine yazdım. Yerine yazdım. bir ve üçleri ne oldu? üç tane bir kare işleminde üç eksi bir oldu. Bana kare işleminde bir ve üç lazım. Kare işlemine geldim. bir ve üç yazdım. Şöyle buradaki işlemin sonucu üç eksi ikiden bir mi çıktı? Aynen bir çıktı. Kontrol edeyim dedim, yanlış olmasın. Burası bir. E, üç çarpı birden üç, bir çıktı. Sorumuzun cevabı ne oldu? iki. Yani ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık aslında. Götürdük yerine yazdık. Sorunun cevabını bulduk. Direkt değer bulmayla alakalı bir soruymuş bu sorumuzda. iki bin on dokuz K P S S'nin sorusu.
Evet arkadaşlar, bir e, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda olasılık üzerine konuşacağız. Kısa bir çalışma yapacağız. Olasılıkla ilgili son beş yılın çıkmış sorularına bakacağız. Soru tarzlarıyla alakalı bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Eğer videoyu beğendiyseniz, videoyu da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.